Selam, herkese merhabalar. BurcManya'nın değerli Akrep Burcu takipçileri. Umarım iyisinizdir. İnşallah keyfiniz yerindedir ve güzel bir haftayı geride bırakmak üzereyiz artık. Bu videomda sizlere Akrep Burcu 11-17 Eylül 2023 haftasında neler yaşayacak sorusunun yanıtlarından bahsedeceğim. Eğer kanalımıza aboneyseniz bu videoyla ilgili bir bildirim almış olmalısınız. Abone değilseniz şu an itibariyle abone olabilir ve bundan sonraki paylaşımlarım hakkında bildirim alabilirsiniz, almaya başlayabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken ayarlardan bildirimleri aktif hale getirmek. Sevgili Akrep Burçları, diğer burçlar için de aynı şeyi söyledim. Dolayısıyla olumsuzu beklemeyin. Güzel şeyler var burç yorumunuzda ama şunu da belirtmek istiyorum. Haftalık burç yorumunu neden dinliyor insanlar? Neler karşılarına çıkacak? Başlarına neler gelecek? Tüm bunlara ilişkin ne gibi önlemler alabilirler? Hangi uyarılar sonrasında nelere dikkat ederlerse hayatları daha iyi gider? Bu sorunun yanıtı için önerilerimi ve uyarılarımı lütfen dikkatle dinleyin. Sonrasında yapmanız ve yapmamanız gereken şeyleri takip ederseniz haftanın daha güzel geçmesini sağlayabilirsiniz. Peki artık anlatmaya başlayabiliriz. Akrep Burcu 11-17 Eylül 2023 haftasında çocuğunuz ya da başka bir yakın akrabanızla ilgili olabilecek yaklaşan harcamalarla ilgili endişeler yaşayabilirsiniz. Yakınlarınızla ilgili konuşma ya da olaylara üzülebilirsiniz. Nedenler farklı olsa da kişisel yaşamlarıyla ilgili olacaktır. Hakkında konuşulan kişilerin. Bir de şu çok kötü tabii. Diyelim ki çok sevdiğiniz bir insan hakkında konuşuluyor ve gerçek maalesef. Dolayısıyla onu savunamıyorsunuz ya. O da ayrıca bir kötü zaten. Bununla birlikte aşk hayatınızda beklenmedik olaylar yaşayabilirsiniz sevgili Akrep burçları. Var olan ilişkinizi bitirebilir ya da beklenmedik şartlarda yeni bir ilişkiye başlayabilirsiniz. Eşiniz ya da partneriniz önemli bir konuyla ilgili bir karar, teklif ya da konuşma ile sizi şaşırtabilir. Sevgili Akrep burçları, 11-17 Eylül 2023 haftasında aile ilişkileriniz, ev ya da yakın akrabalarınızla ilgili her şey olumlu gelişecek. Dostluk, komşuluk ya da ailevi ilişkilerinizle ilgili hoş olmayan bir durumu çözme şansına sahip olabileceğinizi de belirtmeliyim. İstikrarsız ya da sorunlu ilişkileri uyumlu hale getirmek elinizde olacak. Sahip olduğunuz ilişkilerin önemli olduğunu düşünüyorsanız sorunlarını da çözmek adına zaman ve enerji harcamalısınız sevgili Akrep burçları. Çünkü sorunlar kendi kendilerine çözülmezler, çaba ister. Para ya da mali bir belge ile ilgili beklentileriniz varsa engel ya da gecikmeleri aşmaya hazırlıklı olmalısınız.
Akrep burcu bu hafta yaşayacağınız çatışmaların size faydası olmayacak. Sabrederseniz karşılığını alabilirsiniz. Kredi ile ilgili belgeleri hazırlamak, maaş artışı talep etmek, farklı kaynaktan para almak gibi konular için uygun olacaksınız bu hafta. Bununla birlikte iletişimde bulunacağınız ya da ortak faaliyetler içerisine gireceğiniz kişinin doğasındaki bir zorlukla karşı karşıya gelebilirsiniz. Yeni tanıdıklar edinmek, yeni insanları tanımak ve kabul etmek için daha fazla çaba sarf etmeniz gerekecek. Zor bir dönem olsa da bu dönemde başaracaklarınızla geleceğinize büyük bir ışık tutacaksınız sevgili akrep burçları. Dolayısıyla durmadan yolunuza devam etmelisiniz. Tam gaz neler yapabiliyorsanız elinizden gelen her fırsatı değerlendirmelisiniz. Çünkü ancak bu sayede geleceğinize ışık tutabileceksiniz. Peki kadın ve erkek olarak ayırdığımızda Akrep burcu kadını neler yaşayacak? Sevgili Akrep burcu kadınları, yakınlarınız, yaşadığınız ve çalıştığınız toplum gibi konularla ilgili önemli haberleri takip edebilirsiniz. Bir kadınla ciddi bir konuşma yapmanız gerekecek ve bu konuşmanın gelişimi sizi ciddi anlamda şaşırtacak. Evde daha fazla işiniz olacak ancak uygulamak için gereken zaman sınırlı olacak. Dolayısıyla biraz yorulabilirsiniz sevgili Akrep burcu kadınları. Akrep burcu erkekleri, siz bir konudaki isteğinizin gerçekleşme şansının en azından bu hafta olmayacağını düşüneceksiniz. Manipülasyon, provoke ve yanlış bilgilerden kaçınmalısınız. Her arkadaş gerçek değildir ancak bunları belirli zamanlarda görebilirsiniz. Kendinizle ilgili beklentilerinizin yüksek olması nedeniyle ruh haliniz değişken olabilir sevgili Akrep burcu erkekleri. Evet Akrep burcu, sizin için bu haftalık söyleyeceklerim bu kadardı. İnşallah çok güzel bir hafta geçirirsiniz. BurçManya'ya abone olmayı ve sonrasında takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, mutlu kalın. Bay bay.